Herkese merhabalar, ben Melike. Vogue Türkiye ile birlikte bugün benim mutfağımdayız. Bugün sizlere benim en sevdiğim yemeklerden bir tanesi makarnayı yapacağım. Makarnanın kırmızı pestolu halini yapacağım. Kırmızı pesto aslına bakarsanız yeşil pestodan farklı olarak Güney İtalya'ya özgü bir sos. Bence makarnaya inanılmaz yakışıyor. Dilerseniz hemen malzemelerle başlayalım. Bugün kullanacağım malzemelerde fesleğenim, biraz nanem, pecorino romano peynirim, karabiberim, tuzum, birazcık şeker kullanacağım. 3 diş sarımsak, domates, rigatoni makarna kullanıyorum ama siz dilediğiniz herhangi bir makarnayı kullanabilirsiniz. Ve biraz da bademim var. İlk olarak domateslerle başlıyorum. Belki biliyorsunuzdur, pestolar genellikle pişirilmiyorlar. İtalya'da bu konuyla ilgili çok ciddi bir hassasiyet var. O yüzden ben domateslerimi ön pişirme işlemi uygulayacağım. Burada hali hazırda kaynayan bir suyum vardı. 3 adet irice domatesim var. Yaklaşık 1 kilo geliyor olabilirler. Şimdi onları kaynayan suya atacağım. Evet, domateslerim kaynaya dursun. Ben o esnada bademlerimi halledeceğim. Burada bir kase bademim vardı. Ben onları önceden biraz sıcak suda beklettim ki kabukları kolay soyulsun diye. Şimdi hepsinin kabuklarını soyuyorum. Bu kırmızı pestoda, yani aslında Sicilya pestosunun güzelliği, farklı malzemeleri her zaman kullandığımız, normal pestoda kullandığımız malzemeleri farklılaştırmaları. Normalde çam fıstığı koymak yerine badem koymak bence son derece akıllıca ve kreatif bir fikir. O yüzden çok seviyorum. Şimdi kabuğunu soyduğum bademleri birazcık tavamda kavuracağım ki güzel yağları çıksın ve lezzeti fazlalaşsın. Bir tava koydum ateşin üstüne. İçerisine bademleri atıyorum. Tavamın altını yaktım. Şöyle güzelce kavuracağım. Domateslerimi şimdi soğuk su dolu bir kaseye aldım. Zaten şu anda şimdiden soyulmaya başladı kabukları. Bu şekilde yapması çok kolay olacak. Hem de ön pişirme işlemimizi de uygulamış olduk. Şimdi bütün malzemeleri birleştirme zamanı. Önüme böyle bir mutfak robotu aldım. Ama siz böyle eski usul yapmak isterseniz belki bir havanda veya eziciyle de bu işlemi uygulayabilirsiniz. İçerisine kavurduğumuz bademleri atıyorum. Böyle bir avuç önceden yıkamış olduğum fesleğenlerim var. Bolca kullandım. O kadar güzel kokuyorlar ki. İçerisine birazcık birkaç yaprak nane koymak istiyorum. Siz böyle tadını beğendiğiniz, sevdiğiniz otlardan koyabilirsiniz. Bence farklı aromalar her zaman o lezzeti zenginleştiren unsurlar oluyor. O yüzden kendi kreativitenizi kullanıp özgürce bu sosu hazırlayabilirsiniz. Şimdi 3 diş sarımsak alacağım.
Genellikle tariflerde <laughs> 3 diş yazdığı zaman her zaman daha fazla koymaya meyilli oluyorum ama bu tarifte 3 diş fazlasıyla yeterli oluyor. Şöyle sarımsakların kabuğunu soymak için üstüne bıçakla bastırdığınız zaman direkt zaten çıkıyorlar. Kabaca doğrayıp yine mutfak robotumun içerisine gönderiyorum hepsini. Domateslerimi de ekledikten sonra her zaman domates kullandığım tariflerde birazcık şeker ekliyorum. Bence o domatesin asiditesini çok güzel dengeliyor. Burada da birazcık şeker kullanıyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Bir iri taneli sos kullandım bu tarifte çünkü zaten mutfak robotundan geçireceğimiz için hepsi çok güzel bir şekilde karışacaktır. Biraz taze çekilmiş karabiber ekliyorum. Ve önümde pecorino peynirim var. Pecorino Romano bu tarifin aslında olmazsa olmazı. Genellikle Sicilya pestosunda bu peynir kullanılır. Ama bu peynire erişmesi her zaman kolay olmayabiliyor. Siz eğer ki isterseniz İzmir tulumu kullanabilirsiniz veya parmesan peyniriniz varsa parmesan peyniri de gayet güzel yakışacaktır. Bütün malzemeleri koydum. Şimdi son olarak zeytinyağı ekleyeceğim. Bolca zeytinyağı ekliyorum içerisine. O yüzden kapağını da çıkardım. Böyle güzel bir zeytinyağı tarifi hakikaten başka bir boyuta ulaştırıyor. O yüzden taze sıkım, böyle varsa erken hasat kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, sosum hazır. Şimdi ben onları bir kaseye alacağım. Bu sostan böyle önceden hazırlayıp dilerseniz bir hafta 10 gün içerisinde buzdolabında da tüketebilirsiniz. Makarnalarımın olmasına 1 dakika kaldı. Şimdi makarnalarımın suyunu süzmeden önce haşladığım nişastalı suyundan birkaç kepçe alıyorum. Bunu sosumla buluşturacağım. Sosa hem inanılmaz bir lezzet ve çok güzel de bir kıvam katacak. Evet, makarnalarım haşlandı. Şimdi ısıtma işlemi yapmayacak olsam da onları sosuyla birleştirmek adına şöyle bir tavaya alıyorum. Pakette yazan süreden 1-2 dakika daha az haşladım. Ben al dente seviyorum makarnamı. Siz kendi zevkinize göre istediğiniz gibi haşlayabilirsiniz. Makarnalarımı koydum. Şimdi içerisine bolca hazırladığımız kırmızı pestodan ekliyorum. Zaten makarnanın ısısıyla hemen ısınacaklar. Ama yok Melike, ben birazcık daha sıcak olmasını istiyorum derseniz ocağa koyabilirsiniz. Onu İtalyanlara söylemem. Birazcık da krema ekliyorum içerisine. Bu bence inanılmaz bir lezzet veriyor. Siz dilediğiniz gibi kremasız da yapabilirsiniz isterseniz. Ve biraz da ayırdığımız nişastalı makarna sosundan. Bu da çok güzel bir bağlayıcı olacak bütün sosumuz ve makarnamız için. Ondan da içerisine bir kepçe kadar ilave ediyorum. Ekliyorum. Şöyle bir karıştıracağım hepsini.
Makarnamız hazır. Benim en sevdiğim an tabii ki de yemeğin hazır olduğu an. Dediğim gibi hepsini çok güzel karıştırdım. Üstüne son olarak kalan bir pecorino peynirimiz vardı. Ondan rendeliyorum bolca. Çok da güzel kokuyor. Bu böyle kalabalık sofralarınıza, arkadaşlarınıza, böyle sıcak hissettiğiniz herkese yapacağınız kocaman bir tencere ve yiyeceğiniz bir tarif. Eminim denerseniz çok beğenirsiniz. Yani umarım. <laughs> İşte hazır. Son olarak servis etmeden biraz daha pecorino. Ve şöyle hoş gözükmesi için bir parça da fesleğen. İşte bu kadar basit. Makarnaların olduğu sofrada bana göre en güzel olan eşlikçilerden bir tanesi de burrata salatası. Hazır domatesler de böyle güzel rengarenkken ben de hemen bir burrata salatası yapmak istedim. Hazırlaması çok pratik. Domatesleri keseceğiz. Yanına bir iki tane farklı bir şey ekleyeceğiz ve hemen hazır olacak. Ben hemen başlıyorum. Önümde 3 çeşit domatesim var. İlk başta turuncuları keserek başlıyorum. Domateslerimden minik bir salata hazırlayacağım ve onları balzamikte marine edeceğim. Daha sonrasında da üstüne burratayı ekleyeceğim. Turuncu domateslerin yanında bir de mini şeker domatesler doğradım. Ben bunların tadını çok seviyorum. Böyle çerez gibi kendim de yiyorum. Mini şeker domateslerimi de kestim. Son olarak böyle iki renk. Buna sanıyorum ki karpuz domates diyorlar. Onlardan kesiyorum. Bu da farklı bir lezzet katacak. Aslına bakarsanız hazır lezzetleri güzelken böyle yemek bence domatesleri en güzel hali. Evet, şimdi domateslerimi doğradıktan sonra birazcık fesleğen ve nane de ekleyeceğim. Şöyle kopartıyorum. Her ikisinden de ince ince kıyıp domateslerin arasına yollayacağım. Böyle bir rulo şeklinde sarıyorum. Çok daha kolay olacak benim için kesmesi. Fesleğen ve naneleri de ekledikten sonra şimdi domatesimi birazcık balzamik ve zeytinyağı ile marine edeceğim. Şimdi içerisine birazcık balzamik ve zeytinyağı ilave ediyorum. Bunu damak zevkinize göre 1-2 kaşık balzamikten, böyle bir 5 kaşık kadar da zeytinyağından koyabilirsiniz. Şimdi üstlerine birazcık da tuz ilave ediyorum. Yine iri taneli tuz kullanıyorum. Azıcık da şeker ekleyeceğim. Yine o domateslerin asiditesini dengelemesi için ve şöyle güzelce karıştırıyorum.
Yarım avokado kullanacağım. Hem besin değerlerini arttırmak hem de lezzet açısından bence çok güzel oluyor. Şöyle avokadomu ortadan bölüyorum. Güzelce olgun olması önemli çünkü olgun olmayan avokado yenmiyor biliyorsunuz. Şöyle kabaca elimle soyuyorum. Hem bu renklilerin yanında yeşil de güzel duracak. Şöyle kare halinde doğruyorum avokadomu. İlk başta uzunlamasına, sonra yanlamasına, daha sonrasında da marine olmuş domateslerimin içerisine ekliyorum. Ve son olarak da yaban mersinlerim kaldı. Burratayı eklemeden önce şöyle bir yaban mersini ekleyeceğim içerisine. Genel olarak meyveler çok güzel oluyor bence. Şeftali de koyabilirsiniz. O da çok lezzet katıyor. Şöyle dilediğiniz kadar ben 1-2 avuç ekleyeceğim. Şu renklere bakar mısınız? Çok güzel. Burrataya da yer açalım. Tada, oldu. Evet, son olarak da üstüne burratamı ekliyorum. Bütün bir parça olarak ekleyeceğim. Of, inanılmaz güzel duruyor. Eğer ki burratayı tercih etmezseniz mozzarella da gayet yakışacaktır bu tarife. Böyle dilimleyip üstlerine mozzarella'yı da koyabilirsiniz. Gayet güzel olur. Dilerseniz son olarak birazcık daha şu yeşilliklerden koyalım. İçerisindeki aromaları üstünde de gösterelim. Evet, son olarak da birazcık nane ve fesleğenleri ekliyorum üstüne. Yeşil yeşil çok güzel durdular, çok da güzel gözüküyorlar. Bu tam böyle kendi yaratıcılığınızı ortaya koyabileceğiniz bir salata tarifi oldu. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Makarnanın yanına şahane bir eşlikçi. Şimdiden ellerinize sağlık ve şimdiden afiyet olsun.